Hey, selamun aleyküm. Türkiye'nin ilk Murder Drones eleştirisini çeken kanala hoş geldin. Aynı zamanda bu video ile birlikte Türkiye'nin ikinci Rodamrix eleştirmeni olduk. Maalesef bir diyemiyorum çünkü biri benden önce kapmış. Ama neyse, önemli olan ilk üçe girmek değil mi? Bugün sizlerle beraber Rodamrix adlı kişinin yaptığı Among Us animasyon serilerinden birini eleştireceğiz. Vahiy yoluyla gelindiği sanılan reaktör sabotajını düzeltmeye giden crewmate'lerden birinin Mor Imposter tarafından deşilmesiyle başlıyor. Ardından çekişmeli bir kovalamaca başlıyor. Büyük ihtimalle bu seri izleyenlerin aklına bu soru takılmıştır. E abi, kill cooldown'a ne oldu? Sanırım lobi görevlisi imposterlara kıyak olsun diye kill cooldown'ı iki saniye yapmış. Mavi kaçıyor, mor kovalıyor derken pembe çıkıyor, maviyi de yanına alıp saklanıyor. Tam mavi emergency butonuna basacakken aman aman, o da ne? Bizim pembe de imposter çıkıyor. Tabi sarı her şeyi görüyor. Butona basmalı, cesedi raporlamalı, ardından da bu ikisini oy birliğiyle attırmalı. Peki ne oluyor? Evet, bakıyoruz. Bizim bu sarının çocuğu da imposter çıktı. İki saniyede herkesi kasap Nuri gibi deşti fasulye boyuyla. Tabi bizim koyu yeşilin perspektifinden öyle gözükmüyor. Beyler, bizim sarı var ya. He evet. He işte o imposter. Vay vay.
Nasıl yani?
Telefon gelmiş. Sarı tabi anlatıyor. Imposter falan kalmadı, hepsini bebe deşti. Ama buna inanmak bin değil hatta milyon şahit ister. Zaten gülüyorlar. Normal oyunda şu imposter deseniz sizi seçerler. Yani sarının burada bunu demesi bile büyük bir cesaret gerektiriyor arkadaşlar. İlk başta inanmasalar da tam oy verecekken bebemiz silahını çıkarır, dan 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 her yere ateş eder. Sonra da eline bir cihaz alır. E bu cihaz ne diye soracaksanız,
Etmek istiyorum. Ama bu bir başka videonun konusu.
bebe elindeki cihazla her şeyi anlatıyor. Imposter olmasının sebebi ise cihazın içindeki parazitmiş. Sonra bizimkiler bu sefer bebeği atmaya kalkışıyorlar. Fakat bizim bebe durur mu? Geminin sigortasını attırıp sarıyla kaçıyorlar. Kaçarlarken de mürettebattan biri gizlice yardım falan da ediyor. Ondan sonra zaten bizimkiler Polus'a kaçıyorlar. Bizimkiler Polus'a vardıklarında başka bir mürettebatla karşılaşıyorlar. Bunlar da bizim gemideki mürettebatın Polus şubesiymiş. Neden geldiniz? Ya imposter geminin anasını ağlattı da. He, tamam gelin. Bunlar yerleşmiş Polus'a yerleşmesine de bir sorun var. Bunların daha bebeden haberleri yok. Birkaç gün böyle küçük kazalarla geçiyor. Bak şimdi bu senle benim, tamam mı? Aa ben.
Evet sen. Bak, uslu bir çocuk olacaksın ve oyuncaklarını olduk olmadık yerde çıkarıp ağzını açmayacaksın, tamam mı? Yoksa ahireti boylarız. Çocuk gönülsüzce kabul edecekken yine vahiy yoluyla bir sabotaj geliyor. Ve o da ne? Vantuzlu, kırmızı gözlü, parazit benzeri bir yaratık ortaya çıkıyor. Sonra koyu yeşil bir crewmate benzeri bir şey oluyor ve bizimkini kovalıyor. Sonra bizim bebe bunun bacağından tutup beş sokak ileri atıyor. Sarı her ne kadar koyu yeşili şikayet etse de bizim polis şubesi inanmıyor. Peki peki peki. Meğersem orijinal koyu yeşilde kendi odasında yatakta yatıyormuş. Maalesef bizim imposter kardeşimiz de bunu fırsat bilip sonsuz shapeshift cooldown'ıyla polis şubesinin arasına kaynamış. Merkez merkez, ses duyuluyor mu? Polis şubesi evet. Sarı'nın küçük bebesi imposter efendim. Aman tanrım, bu gerçekten de bad bir durum. Aslında efendim durum o kadar da... E, e. Carl, Carl cevap ver. Carl! Aman tanrım, butona basmalıyım. Hey kaptan, ne haber ya? Başlarım kaptanına. Hani uzaylı mürettebatın anasını ağlatmıştı? Nasıl yani? Haber verdiler, impostermışsınız. O sırada bizim küçük babasından gizli Atari oynarken bizim shapeshifter imposter sarının kılığına girip bebeği kaçırıyor. Sonra ona teklifte falan bulunuyor. Gel herkesi deşelim, baban sen ben polis bizim olsun. Bu arada bizim bebe öldürdüğü imposterları da görebiliyor. Bu yüzden de yeşilin kendisini Tonga'ya getireceğini anlıyor. Bizim bebe sözleşmeyi kabul etmeyince tabi aralarında fight atmaya başladılar. O sırada da sarıyı lava atarlarken o da ne?
Nasıl tak diye buradayım saniyede. Yeah.
Beyler ne yapıyorsunuz? Ben buna mı imposter dedim? O imposter dediğin. Adamı scanlediniz mi? İşte siz de hiçbir şey sorgulamadan direkt adam idam ederseniz böyle kapak yersiniz. Sonra sarı bebenin kaybolduğunu daha yeni fark ediyor maşallah. Bizim tüm polis mürettebatı bebeği ayırarlarken kaptan daha yeni yeni ikinci bir koyu yeşil olduğunu fark ediyor. Admin'e koşuyor, bizim shapeshifter'ı buluyor. Buluyor ama sonra aralarından birini esir alıyor. Tam oradan ayrılacakken bizim bebe shapeshifter abimizin omuriliğinden bir ısırıyor var ya. Sonra bütün mürettebat bununla fight atarken bizim sarının aklına C S G O oynadığı zamanlar geliyor herhalde. Kimyasal bir karışımla koyu yeşilin bulunduğu platformu patlatıyor ve onu lava atıyor.